İniyor ha tam karşıdan geliyor lan.
Arkadaşlar merhabalar.
Kaldır karabaşları kaldır.
Hepinize selamlar, sevgiler. İkinci videomuza başlıyoruz. Ali Bey'in kümesini kapattık. Serhat Bey'in kümesini açarken bir tane karabaş göründü.
Arkaya gitti daha gelmedi.
Ben Cellebe Fuat bıldırcın gönderdi.
Fuat, bıldırcın ne yapacaksın?
Fuat bıldırcın üretiyor ya.
He.
Üretti, satıyordu pazarda. 4 tane verdi de ben 2 tanesini aldım denemek için.
Çek Mardin'ini, çek Mardin'ini.
4 tane alaydın, yumurtlayanlar mı?
Aa.
Bunlar galiba erkekmiş. Dişileri ver.
Ya bize yumurtlayan vereydi yumurtasını yerdik.
Tamam ben haftaya alayım 2 tane.
Tuncay'a yerdik yumurtasını taze taze.
He. Aynen doğru. Ben şimdi Özlem'e dedim. Özlem dedi ben besleyemem dedi.
O ya Özlem nerede besleyecek?
Al.
Ne saf adamsın ya.
Dedim kafeste şurada besle.
<laughs>
Ben de besleyemem. Ben nerede beslerim? Burada suyunu...
He, burada kalacak, yumurta toplayacaksın.
Oğlum bu işlere öyle. Sen bakacaksın, ben gelip 2-3 günde bir yumurta toplayacağım.
Nereden bulacaksın? Yumurtaları arkalara yumurtlarsan.
Ama şey de var biliyor musun? Bıldırcın o sinekleri böcekleri yiyor.
Tamam.
Kümesi de temizleyecek.
Bunlar daha alışmamış. Yemiyorlar.
Tamam, alışırlar.
Bunlar daha yavruymuş.
Kümesteler mi?
He,
Bir bakayım ha. Yine kısmet geldi ha. İyiyim ha. Bakalım bıldırcın Anam küçükmüş lan.
bir tane orada, bir tane de şu köşede.
Aha, arıyor işte. Tamam. Kaç tane? 2 tane getirdin.
He, 2 tane getirdim.
Fuat'cığım.
Fuat kendi üretiyormuş bunları.
Biliyorum canım ben. Çok teşekkür ederiz bu güzel anlamlı hediyeler için ama bir dahakine şöyle yumurtlayacak tarzdan getir ki Tuncay bıldırcın yumurtası yesin taze taze. Bak böcek arıyor işte oğlum.
O hiç aklıma gelmedi. Ama dişisi yoktu. Dişileri hep aldılar.
He, satın alıyorlar. Erkekler de etlik.
He. Kaça geldi abi? Ha Celal kaça girmiş?
Kaçak. Maşallah.
Sekte sekte.
Ne hangisi?
Bu ne lan? Dolapçı mı bu? Ne ya?
Ha, şu kuşlar saldırıyor.
Tip mi lan?
Tuncay demiş. Tuncay diye diye. Ali sen bilmezsen ben de. Aa, indi aşağı.
Bu aç galiba Celal.
Aç. Susuz da olabilir. Tip değil lan. Nasıl tip var?
Evet.
Yasin bilir. Yasin bu ne kurban? Tip mi bu?
Orik abi o.
Orik. Oğlum siz
Nereden anladın lan?
Yüksek uçucu.
düz beyazlara da orik diyorsunuz.
Allah Allah.
Sizden kuşçu muşçu olmaz.
Ya böyle ben bilmiyorum. Celal orik morik.
Aa, kümese girecek o da.
Bırak bırak bırak.
Ama bu kadar da kolay olmamalıydı.
Susamış ya.
<laughs>
Gel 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 gel.
2,5 dakika sürdü video. Oo, çok rahat lan.
Şunlar da kavga yapıyor, şunlar da ya.
Sen ayır onları, gir ayır. Ayır, ondan sonra kuşu al bir gösterelim, sonra bıldırcın muhabbetine geri döneriz.
Bunun gagaya göze bak, kan içinde kalmış ya kavga yap. Oğlum senin onun Yo onun tüneyi dedi, yumurtası var kuşunun.
O kadar mı kalın? Onun tüneği mi? Allah seni davul etsin.
Onun tüneyi burası, orada yumurtası var.
Oğlum tüneğini mi karıştırdın? Baya yaralanmışlar lan.
He.
Kendini dövüş horozu mu zannediyorsun? Namussuz. Yavrulara bir şey yapmasın.
Dişi bir de ha.
Eşek sıpası seni. Kan içinde kalmışsın. İyi, hepsinde yavrular var. Bu sefer kuşlar iyi. Şşş, alo. Sen miydin? Yok, yanlış kuşu yakaladım. Bu gidiyor o yumurtalara yatmaya çalışıyor o zaman. Ana.
O da mı kızı lan?
Kız, o yumurtalar senin değil. Anlıyor musun beni? Onlar senin değil. Git. Git kendini önce bir eş. Lan bana da saldırıyor. Bak bak. Cadı. Bak o da onu anası zannetti. E bak işte bedava yavru buldun. Neyse arkadaşlar. Kaçağımız bu. Herkes bir şey söyledi, kafadan attılar. Hayırlı uğurlu olsun. Ama kuş çok şey ya, mülayim. Efendi aynı ben. O bir bıldırcın nereye gitti? Ali bunlar uçup gitmez değil mi?
Bak kanatlarını kestim. Fuat kes dedi.
Ana civciv yavrusu gibi lan.
Ya yukarıya koysana bir.
Nerede onu yakaladı kuş?
Şşt. Ne haber lan? Erkek. Çarpılırsın oradan gel.
Gitmiş lan o burada yok.
O altta girdi, altta o biri.
Aa burada burada.
Nerede lan o?
Altta.
Gel, düşersin sen. Hadi git böcek böcek bul yakala.
Nerede ya? Ha, orada. Alacağım oğlum.
Ne oldu, kuş mu veriyorsun?
Hı.
Yok.
Ne yapayım bunu?
Oğlum o gidiyor ya.
Oğlan işi
Anahtarcı. Erkeğe benziyor lan bu.
Evet, kuşu yakalayıp niye ha, gösterip de ondan sonra.
Sahiplendireceğim onu. Hemen sattım cellebe.
Kimi sahiplendiriyorsun hemen? Sattın. Kaça sat?
1000 liraya sattım onu.
1000 liraya. Ya bırak. Hemen paketleyip götürüyorlardı.
Bak şimdi marka taksalardı kuş sahibiyle ulaşırdı. Marka takmamışlar.
Evet. Sen takıyorsun, sana kaç tanesi ulaştı?
Ya bana ulaşmıyor ama ben uğraştıracaktım.
Kesin. Evet.
Ya
Hemen sahiplendiriliyor. Baktım dedim durun videoyu çekeyim. Başka ne aldı ne? Anahtarcının kuşunu mu götürüyor?
bizim
Ya bir yere.
Lan oğlum nereye götürüyorsun?
kuşları götürüyor cellebe. Yakup'a hediye ettim onu karabaşı baskıyı.
Vallahi mı? İyi hadi Yakup iyisin ha. Ya iyi ki Ali gibi bir arkadaşım var.
Ya ver amına koyduğunu istersen.
Çok şükür.
Yerinde durmuyorlar sürekli
Evet arkadaşlar kaçağı yakaladık. Çok kolay oldu. Düzenleriz. Orada
Evet Cellebe çekiyorsan çek, yoksa kuş gidiyor.
çekiyoruz. Dur. Şu takla atıyordu dedim biraz.
O akşama kadar gelir gider o.
Ali oraya niye vurdun ya bırakmadı? Bıraktım.
Şimdi neye karar verdiniz kuşun cinsine?
Ben bilmiyorum. Ben
Nasıl kuşçusun ya?
Bence yüksek uçucu kuş.
Yüksek uçucu kuş. Adı böyle mi? Kimliğe öyle mi yazdıracağız?
Kumruya benzemiyor mu?
Ne konusu var ya sen kafayı
Orik. Yakup öyle dedi, öyle diyelim ne yapalım.
Orik. Yakup çok biliyormuş gibi de.
Yakup bu işin filozofu.
Siktikten beri.
Ha öyle mi?
Einstein'ı.
Yakup herkesin kuşunu tanıyor ama kuşların cinsini bilmiyor.
Ulan dolapçı da olabilir mi lan bu? Olmaz ama ya.
Dolapçı değil lan.
Evet bakalım arkadaşlar ne diyecek o kuşun cinsine.
Serhat bu erkek ya.
Gel.
He.
Evet arkadaşlar, gitmeden, kapatmadan önce size Ali Bey, bu senin mi muhabbet kuşun?
Evet, onu da verdim Yakup'a.
Bunu ne veriyorsun oğlum habire Yakup?
Senin bana çok dönen Arap dediğin bu muydu? Yok. Hangisi yok? Pis Arap.
Senin eşin yok mu?
Nasıl?
He?
Çakır çakır yumurtluyor bir de yavru.
Kuşun her türlüsü var bunlarda. Senin sakalar ne oldu şey Ali?
Ya o deprem günü balkona koydum kuşlara bir şey olmasın diye, karga gelmiş ikisini yemiş.
Hadi.
Ön tepe muhabbet şey kanaryaları yemiş.
Ben gideyim şimdi şu kuşları atayım da.
Adam habire kuşları, kargaları besliyor.
İnşallah arabanın içinde bir şey olmaz.
Sen ciddi ciddi buna mı veriyor?
Kafesi geri getirmezsen seni çizerim.
Tamam.
Oğlum koca kafes kartona koysaydın onu da.
Yok be. Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, hadi eyvallah.
Yolun açık olsun. Bakalım sen gittikten sonra kaçak gelecek mi? Yoksa senin mi ayağın uğurlu geldi?
Gelir mi?
Bilemiyoruz.
Ahmet nerede lan?
Ahmet bir arasana, belki hastaneye gitmiştir.
Kalkma.
Ya hastaneye gitmesi lazım bunun orada.
Evet, yalvar yakar az önce buradaydık, kaybolmuş. Kuşları açmış. Ben kamerayı açınca mı kaçtı, ne yaptı? Evet sevgili arkadaşlar. Kaçak göçek gelir mi bilmem. Biraz daha takılırım buraya. İzleyenlere, yorum yapanlara, like atanlara teşekkür ediyorum.
Evet. Burada Serhat.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar videoyu bitirmiştim ama burada yemleri fark ettim.
Dur dur, burada dur, burada dur, oraya gitmek yok. Burada dur bak.
Hayırdır Ali, piyango mu vurdu bu kadar yem almışsın? Karışık bir de full.
Şükrü şey almış ya. Prim almış da dedi, ben prim aldım dedi. Size yem almak içimden geldi dedi.
Ciddi misin? Şükrü öyle şey yapar mı ya?
Ben de anlayamadım da yem aldım.
İyi prim aldı o zaman.
Bilmiyorum yani.
Helal olsun Şükrü ya.
Vallahi Şükrü'ye ben buradan çok teşekkür ederim.
Şükrü hediye mi aldı yemi?
Çok teşekkür ederim Şükrü. Vay, fakir diyorduk bir de adama ya. Bak Şükrü! Yemler için çok teşekkür ederiz. Sana fakir dediğim için özür diliyorum. Fakir değil misin? Eli bol insan mısın?
Gönlü yüce insansın.
Gönlü yüce, cebi yüce insan, güzel insan. Pırlanta kalpli kardeşim benim.
Hadi gidiyoruz.
Tamam,
Hadi gidiyoruz.
5 sene aldı senin insanlığını. O kadar insansın işte. 5 sene sonra anca anlayabildim.
Hadi Ali dayıya bay bay yap.
Bay bay.
Serhat abi. Bay bay yap.
Senin mi kuşlar?
Öpücük de at.
Evet, Şükrü'nün yukarı çıktığını görünce...
Cellebe. Sana şey yapıyor bak hadi.
He, hoşça kal.
At bay bay yap. Bay bay yap.
Geleceğin kuşçusu.
Bay bay yap.
Bay bay. Hadi abone olun de. <laughs>
Dua ediyor bak.
Bay bay yap. El salla.
Hoşça kal. Bu bizim şey gofret gibi kamerayı görünce nutku tutunuyor.
El salla, el salla.
Hiç el sallayacak tip yok ya.
Şükrü, gönlü güzel insan. Yem için teşekkürler.
Ha, iki çuval aldı ha. Bir çuval da değil, arkasında da bir çuval.
Bir de iki çuval almış ya. Helal olsun ya. O kuşun derdine kuş gidecek. Olsun be. Giden kuş olsun Şükrü. İşin gerçeği arkadaşlar. <laughs> Söyleyelim gerçeğini. Söylemeyelim mi?
Yo, gerçekten Şükrü aldı.
Şükrü aldı da parasını geri vermeyeceksin mi?
Yo.
Ha, hediye mi etti ciddi?
Gönlü yüce insan.
Vay be, ben de şaka yapıyoruz zannettim.
Ali uyanıyor, pazara gidiyor. Cebinde 5 kuruş para yok. Pantolonu değiştiriyor sabah. Gidiyor çay almaya. Elini bir atıyor. Lan para yok. Oturuyor, cüzdan yok. Üstünde hiç 5 kuruş para yok, pazara gidiyor.
Parası Sakıp Sabancı şeyi numarası.
Ha.
Demek Ali de zengin olmaya karar vermiş artık.
Yok ya, sabah pantolonu değiştirdim ya. Öyle gittim adama dedim bir simit bir çay ver, hemen aldım yiyeceğim, tamam mı? Elimi cebime attım parayı vereyim. Para yok. Cebime bak, arka cebime bak, cüzdan yok. Dedim Allah cezanı versin. Allah'tan Şükrü vardı.
<laughs> Allah razı olsun Şükrü'den.
Yine kurtardı beni.
İyi taktikmiş ama ben de arada yapayım.
Bundan sonra taktik aynı.
Evet, cüzdanım evde kaldı diyeyim. Ben de hesabı Tuncay'a yükleyeyim.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiştik ama böyle bir şey yapalım dedik. Yeniden görüşmek üzere.